İlk defa kalbim yerinden çıkacak gibi olmuştu. Göğsümde gök gürlüyordu sanki. Yüreğim daha önce bu kadar güzel bir duyguya esir olmamıştı. Seninle nefes aldığımı hissediyordum. Yaşadığım geçmiş yıllarda almadığım nefesim sen olmuştun artık. Sabah olmasını, bir o kadar da akşam olmasını bekliyordum. Ama korkuyordum. Seni bu kadar çok severken incilmenden korkuyordum. Her gün görmek için beklerken kaybolmandan korkuyordum. Her güneş doğumunda rüya olmandan korkuyordum. Başkasında böyle olmayacaktı biliyordum. Ama senle de olmamasından korkuyordum. Tüm bunları yaşamam için sen alt tarafı bir merhaba demiştin bana.